Herkese merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu uzun zamandan beri zaten üzerinde durduğumuz anabolik steroidlerle ya da testosteronla ilgili olacak arkadaşlar. Hani uzun zamandan beri bu konuyla ilgili de video yapmıyordum açıkçası. Şimdi gene sorular geliyor arkadaşlar. Bir arkadaşım bir sorusu vardı. Özellikle bu videoyu onun için yaptım diyebilirim. Ben şimdi diyor testosteron tedavisi yaş ilerlediği zaman kullansam bana bir zararı olur mu? Karaciğerime, böbreğime, kalbime bir zararı olur mu diyor. Ben diyor işte diyor bir YouTuber gördüm diyor. O YouTuber diyor işte diyor aklı 50 yaşına gelmiş diyor. Artık diyor ben diyor testosteron bende düşük diyor. O yüzden ben diyor testosteron tedavisi, TRT tedavisi alıyorum diyor. Ama benim aklıma takılan da diyor acaba ben testosteron tedavisi kullansam benim organlarım zarar görür mü, görmez mi diye soruyor. Tabii haklı olarak soruyor. Şimdi daha önceden bu konuyla ilgili videolar yaptık. Bu konuyla ilgili arattırırsanız testosteronla ilgili belki 50 tane 100 tane video vardır. Bu videolarda bunlardan bahsetmiştik ama gene bir konuyu toparlamak açısından özellikle anabolik steroid kullanımı ve TRT arasında ince çizgiden bahsetmek istiyorum. Çünkü anabolik steroid kullanımı, kür yapılması, TRT yapılmasından tamamen farklı arkadaşlar. TRT yapma sebebi bir kişide hastanın şikayetlerine binaen yapılan bir tedavi. Yani hasta da eğer cinsel isteksizlik, sertleşme sorunu ve libidoda azalma varsa o zaman bizim uyguladığımız bir tedavi bu tedavi. Hasta bize geliyor, diyor ki hocam bende cinsel isteksizlik var, sertleşme sorunu var, işte enerjide azalma var, depresif halim var benim, işte yani kendimi kötü hissediyorum diyor ve ölçüyoruz, testosteron seviyesi 350'nin altında. Bu hastada testosteron tedavisi fayda görür diye düşünerek tedaviye başlıyor. Yani durup dururken başlanan bir tedavi değil. Ve verdiğimiz tedavi biyoözdeş, yani vücutta hali hazırda var ama yerine eksik olan şeyi tamamlayarak yapmak yani. Şimdi biz burada fizyolojik sınırlar dediğimiz sınırları geçmiyoruz. Yani geçiyoruz eyvallah ama çok minimal geçiyoruz. Minimal geçiyoruz. Yani özellikle enjeksiyon formunda geçmemek mümkün değil tedavinin bazı aşamalarında. Ama ortalama testosteron seviyemiz fizyolojik sınırlar içerisinde kalıyor. Şimdi bu işte Sustanon var, Enantet var, işte Nebido var, şu var, bu var. Şimdi bu mesela Sustanon dediğimiz ilaç yaklaşık 50-60 yıldan beri piyasada TRT tedavisi için satılan bir ilaç. Güvenliği oldukça yüksek bir ilaç. Biz bu tedaviyi verirken hem biyoözdeş, vücuda tam birebir aynı bir hormon, hem de fizyolojik sınırlar içerisinde kaldığımız için biz hastalarda, ki bununla ilgili yapılmış yüzlerce belki binlerce çalışma var arkadaşlar. Hastalarda karaciğerle ilgili, kalple ilgili ya da böbreklerle ilgili herhangi bir yan etki beklemiyoruz. Herhangi bir hipertansiyon gelişmesi, şeker hastalığı gelişmesi, karaciğer hastalığı gelişmesi, böbrek yetmezliği gelişmesi beklemiyoruz. Yani böyle bir durum yok arkadaşlar. Benzetebilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Aynı tiroidi çalışmayan bir hastanın her gün tiroid hormonu alması gibi. Niye alıyor?
Hasta tiroid hormonu eksik. Ve eksik olduğu zaman ne oluyor? Enerjide bir azalma, bilişsel fonksiyonlarda bir azalma, aynı testosteron gibi önemli bir hormon ve hasta bunu tablet şeklinde veriliyor ve hayatı boyunca bunu kullanıyor. Diyor ki ölene kadar kullanacaksın. Senin tiroid bezin çalışmıyor diyor. Hasta kullanmadığı zaman nasıl oluyor? İsteksiz, cansız, halsiz oluyor hasta ve sıkıntı doğuyor. Bu testosteron tedavisi de TRT tedavisi dediğimiz tedavi tamamen böyle bir durum. Şimdi gelelim YouTuber arkadaşın durumuna. Şimdi YouTuber arkadaş önceden uzun süre anabolik steroid kürleri yaptığı için kendine ve bıraktıktan sonra da tabii doğal olarak testis eski haline getirmek oldukça zor bir süreç içerdiği için ve o süreç içerisinde testosteron seviyesi düşük seviyelerde dalgalanacağı için diğer seçenek olan çocuk beklentisi de yoksa özellikle TRT tedavisine geçmesi bu YouTuber arkadaş için en mantıklı olan. Hiç gerek yok yani çocuk düşünmüyorsa bu arkadaş hiç testisleri eski formuna çevireceğim diye uğraşmasına gerek yok. Hayatı boyunca, geri kalan hayatı boyunca düzenli bir şekilde fizyolojik sınırlarda kalacak şekilde TRT tedavisine geçebilir ve kontrollerini yapar. Burada yapmamız gereken hemogram seviyesi dediğimiz kan artıyor mu? Hemogram. PSA dediğimiz prostat kanser tarama testi artıyor mu? Kolesterol profilinde bir sıkıntı var mı? İki tane majör zaten şeyimiz var. PSA ve hemogram. Bunlar çok önemli bizim testosteron replasman tedavisinde. Onun dışında hastada diğer testleri zaten rutinde yapıyoruz arkadaşlar. Yani onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Anabolik kürle TRT arasındaki ince çizgi şuradan geliyor arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaş ben kendimi kötü hissediyorum diyor. Mesela özellikle sporcu. TRT tedavisi başlıyoruz. Tamam, hasta iyileşiyor. Geliyor. Bu sefer diyor ki hocam ben bunun yanına bir boldenon mu eklesem, bir masteron mu eklesem, bir rimabolon mu eklesem filan dediği anda proviron bile eklesen onun yanına, tamam mı? Tak, o anabolik küre giriyor. Neden? Çünkü siz fizyolojik sınırların artık çok üstüne yani çıkmış oluyorsunuz. Sustanon rimabolonla bile serbest testosteron seviyeniz 10 katına kadar çıkabilir. Yani serbest testosteron seviyesine bahsediyorum arkadaşlar. Total değil. Hani yorumlarda çıkmıyor çıkmıyor demeyin. O da şöyle söyleyeyim. İlk 3. gün 4. gün bakarsanız çıkıyor o seviyelere. Tabii sonra azalıyor. Baktığınız zaman bir hafta içerisinde 10 gün içerisinde yarılanma ömrü var zaten. Atılıyor vücuttan. 20 günde de atılma süresi var zaten. Sustanon gibi 21 günlük bir ürün. Rimabolon da öyle. Yani ince çizgi oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi insanlar tabii TRT tedavisinden hala korkuyor. Hala çekiniyor. Bırak insanları, doktorlar bile TRT tedavisinden çekiniyor. Ama yani günümüzde çok güzel yapılmış yayınlar var. Travers yayını var. Daha önce bunu anlattım. Travers yayını dediğimiz yayın mesela sadece kalp hastalarına TRT tedavisi yapılarak değerlendirilen bir çalışma. Yaklaşık 5000 hasta üzerinde plasebo kontrollü, yani hastaların yarısına yalancı ilaç, yarısına da gerçekten testosteron vermişler ve 2.2 yıl boyunca takip etmişler. Komplikasyon oranlarına bakmışlar. Kardiyolojik açıdan ve diğer komplikasyon oranlarına bakmışlar. Arada herhangi bir şey tespit edememişler. Zaten mantıken de baktığınız zaman vücutta halihazırda var olan bir hormonu Eksik olan hormonu yerine koyarak yapılan bir tedavi şekli bu. Burada amaç şu ama fizyolojik sınırın üzerine çok çıkmayalım. İşte bunun ayrıntılarını anlattık arkadaşlar. Enjectable olanlar, iğne şeklinde olanlar verdiğiniz ilk bir hafta içerisinde ya da 3 gün içerisinde fizyolojik seviyelerin üstüne çıkabiliyor. Ya da işte jel kullanabilirsiniz, enjectable kullanabilirsiniz. Bir sürü testosteron replasman çeşidi var. Bunları hep ayrıntılı eski videolarda defa kez anlattık. Burada TRT tedavisiyle anabolik steroid kürü arasında, tedavi demiyorum, kür arasında dediğim gibi ince bir çizgi var. Siz şunları da sorabilirsiniz mesela anabolik steroid kürü işte 3 tane birden ürün kullanıyorlar, şöyle yapıyorlar. Arkadaşlar anabolik kürün sonu yok. Yani ya da az zararlı bir anabolik kür kullanayım diye bir şey de yok arkadaşlar. Her ilacın bir güvenlik dozu var. Mesela sustanon tedavisinde bakarsanız eğer orada ne der? İşte 100 hastanın bir tanesinde şu yan etki, 1000 hastanın bir tanesinde şu yan etki, 10.000 hastanın bir tanesinde şu yan etki gözlenebilir diye. Bu güvenli dozlar için görülen sınır. Ne olacak? Mesela diyelim ki sustanonu haftada yaptın 4 tane. Mesela işte 2000, 1000 miligram testosteron yaptın haftalık. O zaman ne olacak? Bu %1 gördüğün, görmeye başladığın yan etki 10'da 1 kişide, ne bileyim 5 kişide 1 kişide görülmeye başlayacak doğal olarak. Orada artık bazı insanlar yüksek dozları rahatlıkla kaldırabilirken bazı insanlar düşük dozlarda bile sıkıntı yaşayabiliyor. Bu güvenlik dozuyla ilgili tabii bir sürü çalışma yapılıyor. İlaç ondan sonra piyasaya çıkartılıyor. Bu tür ilaçlar ilk çıktığı zaman ya da yeni bir molekül bulduğunuz zaman mutlaka insan çalışmaları da yapılıyor. İnsan çalışmaları yapıldıktan sonra yan etkiler değerlendirdikten sonra daha sonra bildirim metoduyla yan etkiler takip edilmeye devam ediyor arkadaşlar. TRT tedavisinin amacını anlatmak istedim. Amaç bu. TRT tedavisinde biz hastalara kas yapsın diye vermiyoruz arkadaşlar. TRT tedavisinde şu anda tıbbi endikasyon cinsel isteksizlik ve sertleşme sorunu esas tıbbi endikasyon bu. Ama bazen sporcu arkadaşlar geliyor. Hocam ben de diyor kas tutamıyorum, testosteron seviyesi çok düşük. Bana bu işte TRT tedavisi başlar mısınız? Dürüst olayım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar burada tedaviden kaçmaya çalışıyorum. Çünkü burada kişi herhangi bir erektil fonksiyonu yok, erektil bir sıkıntısı yok, işte ile ilgili herhangi bir problemi yok ama kas tutamıyorum diyor. Haklı, doğru söylüyor. 200'lerde 300'lerde testosteron seviyesi var. Gerçekten tabii kas tutulumu, kas geliştirmek oldukça zor oluyor bu kişilerde. Ama bizim görevimiz, yani endikasyonumuz dışı. Neden? Çünkü bu yüzden bir tedavi verirsen eğer herhangi bir fonksiyon ya da sıkıntı olursa bu hastadan sorumlusunuz. Sorumluyuz biz. Yani bunun için bir sertifikamız var. Sertifikamız hukuki olarak değerlendirme kapsamına alınır bu sefer. Dışarıda insanlar testosteron buluyorlar. Herhangi bir sertifikası, yani tıbbi şey olmayan bir insandan mesela komplikasyon çıktığı zaman da herhangi bir problem çıktığı zaman adam zaten kaybedecek herhangi bir sertifikası da yok arkadaşlar. Ama kişi derse ki hocam ben de sertleşme sorunu, cinsel isteksizlik problemi de var. Tamam o zaman diyoruz, tedaviye başlıyoruz diyoruz. Güven Hastanın böbrek, karaciğer fonksiyonları şusunu da takip ederek baştan zaten bakıyorsunuz önce bir. Ondan sonra hastaya gerekli tüm açıklamalar yapıldıktan ve rızası alındıktan sonra hastaya TRT tedavisi başlıyoruz. TRT tedavisi arkadaşlar uzun maraton bir tedavi. Yapılan çalışmalar var. 10 yıldır, 12 yıldır takip edilen hasta grupları var. Hala takip ediliyor. 15 yıldır, 20 yıldır takip edilen hasta grupları var. Yayınları var bunların. Hastalarda birçok fayda gösteriyor. Ne gösteriyor? Bel çevresinde azalma, karın yağında, hareket kabiliyetinde artış, kardiyak hastalıklara bağlı ölüm riskinde azalma, tüm mortalite, yani tüm ölüm, tüm nedenlere bağlı ölüm sebeplerinde oranlarında azalma gibi birçok olumlu etkisi var İnsan sağlığına testosteron tedavisinin. Dediğim gibi basitçe düşünmek gerekirse nasıl bir insanın tiroidi çalışmadığı zaman tedavi alıyorsa, testosteronun üretimi düşükse vücuttaki hastanın gerekli bilgileri verdikten sonra dışarıdan testosteron replasman yani yerine koyma tedavisini. Dinlediğiniz için teşekkürler, sabrettiğiniz için teşekkürler, saygılarımla arkadaşlar.